Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on altı Eylül iki bin yirmi beş Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da bu ay organik atık kutuları detaylı şekilde incelenecek. Çok sayıda belediye dört haftalık kampanyaya katılıyor. Biyo çöpler, farklı şeyler atıyoruz. Bunları ayrıştırması çok zor. Bu yüzden artık içinde başka madde olan çöpleri almayacaklar. Zaten almıyorlardı ama iyi kontrol edilmiyordu. Şimdi yeni sensörler satın alındı. Yani çöp konteynerlarında sensörler var. Bidona bakacak, başka madde varsa geri bırakacak. Çöp kutusunu da kırmızı etiketle işaretleyecek. Ev sahibi çöpleri bir sonraki seferde ayırmazsa kırk avro ceza yiyecek. Bu atıklarla biyogaz üretiliyor, gübrede kullanılıyor. İçinde plastik varsa doğa için ciddi sorun. Bu yüzden ekstra kontroller başladı. Çocuk bezi, kedi kurumu organik atık değil bunlar. Bazıları da plastik torbada atıyormuş. Kağıt torbada atmak lazım. Bilmeyenler öğrenmek zorunda, yoksa sert cezalar kapıda. Müstakil evde yaşayanlar mecbur ayırıyorlar. Direkt sorumlu belli çünkü, ama apartmanda yaşayanlar pek dikkat etmiyor. Bizim Offenbach'ta zaten kimse dikkat etmiyor. Ben ayırıyorum. Bakıyorum herkes kafasına göre atmış, sinirleniyorum. Çünkü Restmüll hemen doluyor. Bir günde dolar mı? Doluyor. Bu sefer atacak yer bulamıyorsun. Enerji yasaları tam bir bilmeceye dönmüş durumda. Ekonomi ve Enerji Bakanı Reiche yeni bir rapor hazırladı. Özel konutlara kurulan bu güneş enerjisi panellerine verilen devlet desteği durdurulacak. Uzmanlar karşı. iki bin otuza kadar tüm elektriğin yüzde seksenini yenilenebilir kaynaktan elde edeceğiz diyorsunuz. Çok güzel ama güneş paneline verilen desteği kesiyorsunuz. Sonra Fransa'dan nükleer enerjiyle üretilen elektrik alıyorsunuz. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. İnşaat maliyetleri yükseldi. Ülkede yüz binlerce konut açığı var. Bu yıl sadece iki yüz bin yeni konut yapılabilecek. Son on yedi yılın en düşüğü. Hükümetin hedefi dört yüz bindi ama hiç ulaşılamıyor. Kaba inşaat maliyeti son on beş yılda yüzde yetmiş yedi arttı. Arsa fiyatları yüzde yüz seksen zamlandı. Enflasyon da eklenince fiyatlar aldı yürüdü. Yeni binaların kiraları bu yüzden oldukça yüksek. Devlet sosyal yardım alanların ısınma giderlerini de ödüyor. Geçen sene bunun için üç milyar avro para harcandı. Vatandaşlık parası alanlar için kişi başına ortalama doksan üç avro ısınma gideri ödendiği açıklandı. Bütçe açığı nasıl kapatılacak? Hükümet şimdi bunu kendisine soruyor, cevap arıyor. Varlık fonunu kullanmayı planlıyorlar. beş yüz milyar avroluk bir varlık fonu var. Aslında har vurup harman savurmak için değil. Bu fon altyapıların yenilenmesi ve iklim koruma tedbirleri için ayrılmıştı. Ancak başka yerlere de harcamak istiyor hükümet. Ekonomi Enstitüsü böyle bir şey yapılırsa siyasetçilere güven azalır görüşünde ama zaten güven dipte olduğu için daha da azalması çok zor.
Ford, Köln fabrikasında işten çıkarmalara ek olarak bin kişiyi daha çıkaracağını açıkladı. Sebep elektrikli araçlara talebin düşük olması. Fabrika önümüzdeki sene iki vardiyadan tek vardiyaya inecek. Bir vardiyada da üç yüz üç yüz elli araba üretiliyor. Ya bundan daha kötü ne olabilir? Herkes bunu söylüyor. Yani kriz geliyor mu, gelir mi? Tam ortasındayız ekonomik krizin, yaşıyoruz ama işten çıkarma dalgasına henüz dönüşmedi. Onun için halk tam anlamıyla hissetmiyor. Şimdi dönüşüyor, yavaş yavaş maalesef hissetmeye başladık. Mannheim şehrinde bir polis memurunu öldüren IŞİD sempatizanına müebbet hapis cezası verildi. Sanık polisin ailesinden özür diledi, pişmanım dedi. Ancak iş işten geçti, cezaevinden ömür boyu çıkamayacak. Üç eyalette de aşırı sağ operasyonu düzenlendi. on üç farklı adrese baskın yapıldı. Aramalarda tabanca ve mühimmat ele geçirildi. dört evde ruhsatsız silahlar yakalandı ve bu kişiler aşırı sağcı silahlı yeni bir örgüt kurmakla suçlanıyor. Münih'te bin sekiz yüzlerin başından beri kutlanan bira festivali Oktoberfest için geri sayım başladı. yirmi Eylül'den beş Ekim'e kadar sürecek ve bu sene ekstra güvenlik önlemleri alınacak. bir litre bira on beş avro, yarım tavuk yirmi dört elli olarak belirlendi. Berlin'de ise Oktoberfest'e alternatif Oktoberfest düzenlenecek. Bu Sober Almanca ayık demek ve burada sadece alkolsüz bira satılacak. Çünkü artık alkol gençler arasında popüler değil, içmemek daha prestijli oldu. Dini nedenlerle de değil, sağlık nedeniyle, psikolojik nedenlerle alkol karşıtlığı yükseliyor. Ama Berlin'deki festival bu sene değil, seneye kutlanacak. Fransa'da kamu borcu kontrolden çıktı. Merkez Bankası Başkanı hükümeti uyardı. Bütçe açığı Avrupa Birliği sınırının iki katı. Normalde ceza kesilmesi lazım ama işte Almanya, Fransa olunca A B ceza da kesemiyor. Çünkü parayı onlardan alıyor. Ne demişti Nasrettin Hoca? Parayı veren düdüğü çalar. Paris'te ise ötenazi taraftarı on iki kişi yargılanıyor. Ölümcül hastalara hayatlarına son versinler diye yasa dışı ilaç sağlamışlar. Bununla suçlanıyorlar. Sanıklar biz acı çeken insanlara yardım ettik, vicdanımız rahat dedi mahkemede ama şimdi vicdanen haklı ve rahat olmanız, hukuken haklı olduğunuz anlamına gelmiyor. Dava ölüm hakkı tartışmalarını da alevlendirdi. Avusturya'nın Neunkirchen şehrinde musluk suyunda sorun bulundu. Belediye suyun kirli olduğunu, kaynatılmadan içilmemesini istedi. Boru hatlarında temizlik başladı. Hollanda'da ise demir yollarındaki büyük grev sona erdi. Bu sefer de Schiphol Havalimanı'nın yer hizmetleri personeli greve başladı. Belçika'da üniversiteler açıldı. Ancak yeni düzenlemeler nedeniyle birçok öğrenci burs hakkını kaybetti ve çoğunun da haberi yoktu. Okul başlayınca öğrendiler. Bu çok sıkıntı, çok ciddi bir sorun. Hep söylüyorum, öğrenciye ve paraya ihtiyacın var mı diye sorulmaz. Direkt I B A N numarası sorulur. Çünkü her öğrencinin paraya ihtiyacı vardır. Ben hep bursla okudum, hep çalıştım okulun yanında, işçi ailesi çocuğuyum. Eğer burs alamamış, kazanamamış olsaydım, yani iş bulamamış olsaydım okuyamazdım.
Bana hep sorarlardı işte eş, dost, akraba, tanıdıklar, paran var mı derlerdi. Paraya ihtiyacın var mı? Ben hep var derdim, param var sağ olun, ihtiyacım yok. Ama işte param olmazdı. Bu yüzden öğrenciye sormamak lazım. Ben sormam, direkt göndermek lazım. Bir de vakıflar var, dernekler var. Ee, Almanya'da mesela Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği var. Türkiye'deki üniversite öğrencilerine burs veriyorlar. Buraya bağış yaparsanız Almanya'da vergiden de düşebiliyorsunuz. Başka dernekler de var. Bu dernek mesela kamu yararına dernek çalışan statüsünde ise vergiden düşebiliyorsunuz. Öyle olursa paranın yarısını sene sonunda Alman maliyesinden de geri alırsınız. İsviçre'de turizm bölgelerinde hırsızlık vakaları arttı. Polis Oberland'da yirmi kişiyi gözaltına aldı ve turistleri de dikkatli olmaları yönünde uyardı. İngiltere'de Polonya'ya savaş jetleri gönderiyor. Polonya hava sahasında Kraliyet Hava Kuvvetleri devreye gezecek. Bu operasyona Fransa ve Almanya da katılacak. Rusya geçen hafta Polonya ve Romanya hava sahalarını ihlal etmişti ve Avrupa ülkeleri bölgeye çok sayıda savaş uçağı sevk ettiler. Vallahi bunlar bizim başımızı da belaya sokacaklar. Biz şurada oturuyoruz, uçak helikopter uçuramıyoruz biz. Ordu çok kötü durumda. Karşılıklı atışıyorlar, bizi de sürüklüyorlar. Şimdi her iki tarafın da nükleer silahları var. Bizim yok. Nükleerin de şakası yok. Koca bir şehri havaya uçurabilirsiniz. Ve nükleer çatışma tüm dünyayı büyük bir felakete sürükler. Bir, bir adıma bir ateşi bir aleve bakar yani. Önüne geçemezsiniz. Bu soğuk savaşta neredeyse yaşanacaktı. bin dokuz yüz altmış ikide Küba krizi vardı. Deniz yolunu kesmişti Amerikalılar. Ruslar da denizaltıyla Küba'ya destek gönderiyordu. Bir gün Amerikalılar Sovyet denizaltısını sıkıştırdı. Üst üste bombalar attılar, imha etmeye çalıştılar. Ama o denizaltıda nükleer torpidolar olduğunu bilmiyorlardı. Rus kaptan ateşleyin diye emir verdi. Üç komutanın onayı lazımdı. Sadece bir tanesi direndi. Nükleer savaş başlatmayalım dedi Vasily Arkhipov. Bu savaşı önleyen ve dünyayı kurtaran adam oldu. Şimdi bu süreçte çok sayıda Vasili'ye ihtiyacımız var. Şahinler böyle silah kartellerini sevindirir. Ama savaşa çocuğunu gönderen anne üzülür. O kimin kazanıp kazanmadığıyla da ilgili değildir. Oğlu yaşıyor mu ona bakar. Bir savaşın sebebi de sonucu da unutuluyor. Herkesi her şeye ikna edebilirsiniz. Zaten herkes her şeye kendi açısından bakıyor. Bu İspanyollar Meksika'yı yağmalamaya gittiklerinde yerlilerin ilginç bir yemeğini gördüler. Bir şey yiyorlardı, siyah. Avrupa'da yoktu. Çikolata. Aldılar geldiler, bir doktor Caldenas bu keyifsizliğe, melankoliye neden olur diye rapor yazdı. Üstelik kalpte büyük üzüntüler yaratır. Kilise günahları kışkırttığına inanıyordu. Piskopos Salazar ayin sırasında çikolata içen kadınları aforoz etti. Yani dinden çıkardı, Hristiyanlıktan attı. İspanyollar gidince yerlilere sordular. Biz neredeyiz dediler. Buranın adı nedir? Yerliler Mayaca cevap verdi kendi dillerinde. Tektetan.
İspanyollar bunu Yucatan diye çevirdiler, anladılar. Yarımada Yucatan diye kaldı. Aslında yerliler biz anlamıyoruz, anlamıyoruz diyorlardı kendi dillerinde. Yani yok yere akıtılan her bir damla kan, her bir sömürü, zulüm, hepsinin hesabı sorulacak. Archibald'in bir şiiri var. Yanılmayın diyor. Hesap sorulmayacak sanmayın. Yanılmayın. Dökülen kanın hesabı sorulmamışsa, yalanın hesabı sorulmayacak sanmayın. Vakit var daha. Bu yerlerde ölülerin vakti boldur. Vakit var. Bekleyebilirler daha. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.